Albaraka, bereketli Ramazanlar diler.
Sevgili kardeşlerim, programımızın ikinci bölümündeyiz ve bu gece, yani Kadir Gecesi aslında neyi aramak durumundayız? Geceyle irtibatımız nasıl anlamlı hale gelecek? Bizi geceyle buluşturan asıl değer nedir? Arayışımızın istikameti, yönü nasıl olacak? Sorusunu birinci bölümün sonunda sormuştuk. İkinci bölümde bu sorunun cevabını alacağız inşallah. Evet hocam, neyi arayacağız?
Eyvallah. Neyi arayacağız?
Neyin peşinden gideceğiz?
Esasen e, neyi arayacağımız sualine cevap verirken şu suali de soralım. Kuran e, dikkatimizi burada bir geceye mi çekiyor? Yani Kuran Kadir Suresi ile muhatabına gecenin, bir gecenin e, değerini mi e, öğretiyor? Yoksa başka bir şeyin değerini mi?
Yani zamanı mı öğretiyor yoksa zaman, zamana kıymet vereni mi?
Za- evet. Zaman aynen öyle. Aynen öyle. Yani burada e, zaman e, tabir caizse e, ayakkabı. Ama ayakkabılar ayak içindir. Zaman şapka. Şapkalar baş içindir. Zaman eldiven. Eldivenler el içindir. Şimdi eldiven zamansa el nedir? Şapka zamansa baş nedir? Ayakkabı zamansa ayak nedir? Yani asıl olan nedir? Burada bu sualin aslında cevabını لَوْ أَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللّٰه'ta görüyoruz. Evet. Haşr suresinin evet yirmi birinci ayetinde geçen bu mübarek ifadeler esasında lev ile başlıyor.
yirmi birinci ayet.
Eğer.
Eğer. Yani bir ihtimal edatıyla başlıyor. Yani değil ama eğer biz bu Kur'an'ı bir dağa indirmiş olsaydık, dağın Kur'an'ın ağırlığı, Kur'an'ın sorumluluğu altında eriyip aktığını, toz duman olduğunu, hallaç pamuğu gibi atıldığını görürdük. Yani yine bir başka ayet hatırlayalım. Eğer kendisiyle dağların yürütüldüğü bir Kur'an olsaydı o bu olurdu.
Evet.
Bu ayeti de yan yana koyalım. Eğer. Ama bu Kur'an dağları yürütmek, yani post yürütmek için değil. Bu Kur'an cindarların elinde, cincilerin elinde post yürüten bir efendim e, cin duası değil.
Değil.
Veya dağa indirmedik biz. Gece içinde aynısı söylenir. Söylenmeli. Esasında geceyi kıymetlendirmek için indirmedik biz bu Kur'an'ı. Hayrun min elfi şehr. Gece üzerinden bir misal veriliyor. Bin aydan hayırlı. Bin ay otuz bin gece eder. Otuz bin. Yani bir ömür.
Evet.
seksen üç yıl dört ay.
Hı hı.
Yaklaşık seksen dört yıl. seksen üç yıl dört ay. Yani bir ömür. Bir ömürden hayırlı demek. Zira hayrun min elfi şehrin denilmesi eğer kesretten kinaye olsaydı, kesretten kinaye yani çokluktan kinaye olsaydı, çokluktan, hayrun min elfi şehr yerine hayrun min elfi am, hayrun min elfi sene, hayrun min elfi dehr.
Dert.
Yani bin yıldan hayırlı derdi. Çünkü o daha çok.
Tabii.
Bin seneden daha hayırlı derdi. O daha çok. Hatta bin zamandan, tüm zamanların bin katından dehr.
Tabii.
Tüm zamanların bin katından. Çokluktan kinaye bu. O zaman bu çokluktan kinaye değil, ömürden kinaye. Ömürden kinaye. Çokluktan kinaye olsaydı bin yıldan daha hayırlı derdi. Tüm zamanların bin katından derdi. Hayrun min elfi dehr. Ama öyle demedi. O zaman ömürden kinaye kullandı. Ömür kimin ömrü? Gecenin ömrü değil. Gecenin ömrü diye bir şey olmaz. Gecenin ömrü on iki saattir.
Sabaha kadar.
Sabaha kadardır. Gecenin ömrü sabaha kadardır. Peki seksen üç yıl dört ay, yani insan ömrü. İnsanın belki de burada efendim a, a, e, mucizevi ayete e, ilişkin bir e, ihbar da var. İnsanın ortalama ömrü belki de e, ilahi takdirde budur.
Öyle bir de işaret var gibi geliyor. Eğer insan bu ömrü bulamadıysa bu ortalamayı yaşa.
Suçlu aramak lazım.
Aynen öyle. Yaşadığı hayata baksın, yediklerine baksın, soluduğu havaya baksın vesaire vesaire. Efendim. Yani ama bir ömürden hayırlı bir geceden bahsediliyor. Ve peki kime hitap ediliyor burada? Efendim hemen arkasından hayrun min elf şehr.
Tenezzelül melaik.
Tenezzelul melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Melekler o gün inerlermiş. Hem de sürekli inerlermiş.
Hı hı. Tetenezzelü çünkü onun aslı.
Tetenezzelu. Evet. Biz bu fiili bir yerden daha hatırlıyoruz. Fussilet suresinde.
otuzuncu ayetten.
otuzuncu ayette. Evet. O, e, tetenezzelu aleyhimul aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tahzenû ve ebşirû bil cennetilletî kuntum tu'adûn.
Evet. İnnellezîne kâlû rabbunallahu thumme istekâmû.
Allah thumme istakâmû.
Evet.
Rabbim Allah'tır diyen ve dosdoğru olan, müstakim olan kimseler. Sırat-ı müstakime uyan aslında.
Gönderme yapıyor.
Nasıl Kur'an iç örgüsü var bakar mısınız? Lev enzelnâ'yı koyduk yanına. Fussilet otuzu otuz biri koyduk yanına. Yani efendim Haşr suresinin sonunu koyduk yanına. Yani muhteşem bir iç örgü var. Aslında Kur'an'a emek vermek lazım. Kur'an'a emek vermeden Kur'an yemek vermiyor.
Evet. Kur'an'a emek vermeden Kur'an yemek vermiyor.
Evet. Yemek vermiyor.
Yani adamı gıdalamıyor.
Aynen öyle.
Ruhunu inşa etmiyor.
Aynen öyle. Bu anlamda e, nedir o zaman? Yani iner de iner. Geceye mi iner? Hayır, gecede iner. Esasında bu gece ne? O zaman bu çıkıyor ortaya. Gece ne? Eğer bir gece olsaydı, zamanda bir gece, yılda bir gece, Allah Resulü o geceyi hiç unutmadı. O geceyi kendisi de kutsar, insanlara sevdiklerine de söylerdi. Allah Resulü ilahi rahmeti insanlığa inzaline sebep olan, vesile olan bir mübarektir. Yani varlığı rahmet olandır. Rahmeten lil alemindir.
Evet.
Allah Resulü varlığı rahmet olan bir peygamber böyle bir gecenin rahmetinden insanları mahrum eder mi?
Etmez. Biliyor idiyse o anlamda yani bir şeyi gizlemediğini ifade bağlamında.
Biliyor idiyse veya aynen öyle veya o anlamda ise saklar mı? Kendisine saklar mı? Kaldı ki kendisine saklasa annelerimiz bilir.
Tabii.
Ummahatul müminin bilir. Derlerdi ki Allah Resulü Ramazan'ın içinde şu gecede çok özel davranırdı.
İşte Şaban'ın on beşinden sonra biraz nafileleri artırdığını görüyoruz. Efendim bu rivayet var. Ramazan'ın son on gününde itikafa çekildiğinin rivayetleri var. Peki Ramazan'ın son on gününün içinde bir geceye özel bir atıf yaptığı rivayeti yok Allah Resulü.
Yok.
Ha, o zaman ne? Dert ne? Başka bir şey söyleniyor burada. Bambaşka bir şey söyleniyor. Esasında Kur'an'ın indiği geceye kattığı değer üzerinden eğer in ey insan indiği geceye bu kadar değer katıyorsa, bu kadar kıymet katıyorsa, Kur'an sana inecek olsa sana ne kadar değer katar?
Evet.
Bir düşün. Yani eğer Kur'an okurken sana Kur'an'ın bir suresi, bir pasajı, bir pasajının manası okuduğun gece veya gündüzde iniyorsa senin Kadir gecen, Kadir günün o gündür. O gecedir.
Evet. Vahiy ile buluştuğun zamandır.
Eyvallah.
Vahyi hayatına transfer ettiğin zaman, taşıdığın zaman.
Aynen. Vahyin anlamıyla hayatını buluşturduğunda, akleden kalbini buluşturduğunda Kadir o gecedir işte. O gece senin Kadir gecendir. Dolayısıyla
Yani sen Kur'an'a taşınacaksın, Kur'an'ı hayatına taşıyacaksın.
eyvallah.
Böyle bir Kur'an'la bütünleşmiş bir anın olacak ki kadrin o olsun.
Aynen öyle. Aynen. O zaman kıymet kazanıyorsun.
Evet.
Öyle bir kıymet kazanıyorsun ki aklın otuz bin kat değere çıkabilecek kadar bir potansiyel var önünde.
Geçen akşam demiştiniz ki Furkan kalıbındaki o elif nun aklına ne geliyorsa iki ile çarp.
Efendim. Evet.
Burada da Kur'an senin hayatına geliyor, ne değer bekliyorsan iki ile çarp artık yani.
Eyvallah. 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 Adeta katlanarak gitsin.
Katlanarak gitsin yani. Evet.
Eyvallah. Aynen öyle. Yani eğer vahiy bir hayata inerse o hayatı kıymetlendirir. Eğer vahiy bir akla inerse o aklı kıymetlendirir. Eğer vahiy bir kalbe inerse o kalbi kıymetlendirir. Eğer vahiy bir insanın e, ailesine, evine inerse o evi kıymetlendirir, değerlendirir. Bir şehre inerse o şehri değerlendirir. Bir zamana inerse o zamanı saadet zamanı, saadet asrı yapar. Bir şehre inerse o şehri Ummül Kura, şehirlerin anası yapar. Efendim, Yesrib'de Medine yapar.
Ve Yesrib'i de Medine yapar.
Bir insana inerse bir yetim olur alemlere rahmet.
Sana da inerse ne olacağını var sen hesap et.
Evet.
Bunu söylüyor.
Gayet güzel. Ee, hocam o tenezzelu kelimesi üzerinden bir şey e, hatırlatsak mı diye e, düşünüyorum. Hani bu bir anlık ve bir defa gerçekleşmiş bir olaydan ibaret olsaydı bu Kadir işi, o zaman bu fiil tenezzelu yani tetenezzelu kalıbında değil de tenezzelet kalıbında, mazi kalıbında gelir ve biterdi.
Çok güzel. Ve biterdi. Süreklilik ifade etmezdi.
Etmezdi. Evet.
Yani tetenezzelu gibi süreklilik ifade etmezdi. Evet, tenezzelet derdi ve biter.
Derdi ve bir defalıkla olup bitmiş olurdu.
Eyvah, eyvah. Olup bitmiş olurdu. Bir gecelik olurdu.
Bir gecelik olurdu.
Bir gece. Ve bizim de aramaya ihtiyacımız kalmazdı. Çünkü aranan bir şey olmaktan çıkardı. O gece evet, bilinen bir şey olurdu.
Bilinen bir şeydi.
Evet.
Evet.
Evet, bilinen bir şey olurdu. Ama aranan bir şey olması için esasında bir değerin peşine düşmemizi öğütlüyor.
Evet diyor. Peki şimdi tam da sözün burasında tenezzelül melaiketu ve ruhu fiha.
Evet.
Şimdi burada bence asıl bu ikinci bölümümüzün cevabı bu cümlede var.
Doğru.
Tenezzelül melaiketu ve ruhu fiha. Genel ve geleneksel algıda o gece melekler ve beraberlerinde e, ruh varken iner ifadesini melekler ve Cebrail o gece iner diye tercüme ediliyor. Genel algı. Melekler ve ruh yani Cebrail o gece iner diye ifade ediyorlar. Oysa ben biliyorum ki sizin yaklaşımınız o değil.
Değil.
Tenezzelül melaiketu ve ruhu fiha. Beraberlerinde ruh varken melekler inerler. Yani vahyin bir seremonik inişine dair muhteşem bir gönderme var.
Aynen öyle.
Çünkü demek ki bu geceyi kıymetli yapan meleklerin de teşrifatıyla, efendim seremonik o muhteşem inişiyle vahyin hayata taşınmasıdır.
Eyvallah.
Evet.
Vahiy ruh olarak geçiyor burada.
Evet.
Oradaki ver ruhu, vav maiyet vavı olarak e, yani vav atıf e, harfi birçok e, aynen öyle.
Öyle diyorlar ama burada
Yani e, şeklinde yorumlanıyor.
evet.
Atıf olarak yorumlanıyor. O e, ruha da Cebrail diyorlar.
Ve ruha da Cebrail diyorlar.
Oysa ki
Halbuki melekler kavramının içinde Cebrail var.
Cebrail var. Cebrail melekse melekler geçti zaten.
Evet.
Melekler geçti. O e, efendim o önemli. Bir de Kur'an'da vahiy ruh olarak üç yerde anılıyor bunun dışında.
Evet, aynen öyle.
Hem de adı verilerek Nahl suresinde anılıyor.
İkinci ayette.
Evet, Nahl suresinin ikinci ayetinde bizzat hiçbir tevile meydan olmaksızın anılıyor. Efendim,
E, Yünezzilül melaikete bir ruhi min emrihi diyor.
eyvallah, ruh ile, eyvallah, onunla beraber.
O da artık ver ruh demiyor. Bir ruhi diyor. Tabi. Tabi.
Yanında o olduğu halde onunla beraber. Evet.
Aynen öyle.
Dolayısıyla Kur'an'da açıkça tevilsiz gördüğümüz bu ibareler e, e, kapalı ifadeleri açıklar. Kur'an'ı Kur'an'la tefsir budur aynı zamanda.
Tabi. Aynen öyle.
Anlatabiliyor muyum? Evet.
Yani Kadir suresindeki tenezzelül melaiketu ve ruhu fiha ifadesi yünezzilül melaikete bir ruhi min emrihi ayetiyle tefsir edilmektedir.
Evet. Bir ruhi. Eyvallah.
Heh.
Eyvallah.
Yani melekler zikredilince arada bir daha Cebrail diye özel bir göndermenin gereği yok.
Evet. Aynen öyle.
Diyorlar ki vahiy meleği Cebrail olduğu için ona ayrıca bir gönderme yapılıyor diye böyle bir savunmaları var.
Tazim cümlesinden.
Evet.
Buna, buna gerek yok. Çünkü esasında gelen vahiy. Esasında bu sure bize meleklerden bahseden bir sure değil. Bu sure vahiyden bahseden bir sure. Bu sure baştan sona vahiyden söz eden bir sure. Dolayısıyla burada melekler de anıldığına göre esasında vahyin ruh olduğu Kur'an'da açıkça geçtiği başka yerlerde olduğuna göre işte Nahl suresi, işte efendim e, Mümin e, suresi.
Hı hı. Mümin suresi on üç on dördüncü ayet olacak.
Evet efendim.
Evet.
Ya bir yerde daha geçer.
Şura suresi.
Şura suresi.
Evet.
Şura suresi. Dolayısıyla işte buralarda açıkça geçtiğine göre burada neden efendim bunca karineye rağmen ille de orada Cebrail'dir diye ısrar etmenin alemi ne? O vahiydir. Vahiy bir ruhmuş.
Evet.
Demek ki vahiysiz her şey ceset. Bu anlamda.
Vahyin olmadığı bu gece de aslında ceset.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu gece ceset, eğer bu gece değil zaman bir cesettir. Her gece. İçine vahiy indiğinde o ceset ruha kavuşuyor, canlanıyor. Eğer vahiy aklın içine inerse akıl ruha kavuşuyor, canlanıyor. Eğer vahiy bir hayatın içine inerse hayat canlanıyor, ruha kavuşuyor. Yani esasında Rabbimiz vahiy ile ruh üflüyor. Esasında çok kolay değil mi? Efendim, e, e, efendim, e, istecibu lillahi ve lirrasuli izâ da'akum lima yuhyikum.
Lima yuhyikum.
Alın buyurun. Yanına koyun. Yani size hayat veren bir davete, elçi aracılığıyla Allah davet ettiğinde Allah'ın davetine icabet edin.
Ki sizi size hayat verecek şeye olan davet.
Eyvallah. Size hayat veren. Lima yuhyikum. Hayat veren iksire, hayat veren o tarifi mümkün olmayan şeye ruh diyoruz. Kur'an'da ruh diyor. Vahiy hayat veren bir ruhmuş. Hakikaten de öyle. Bakınız, Abdullah oğlu Muhammed, Resulullah olmadan evvelki haline bakınız. Kendi halinde etliye sütlüye karışmayan dünyanın en sakin insanı. Hiçbir düşmanı yok.
Siz ona pasif iyi diyorsun.
Pasif iyi diyor. Evet, pasif iyi. Yatan iyi. Ya eyyuhel muddessir'den yola çıkarak yatan iyi. Evet. Çünkü kalk diyor. Kalk diyor. Pasif iyi. İyi ama pasif iyi. Onun için düşmanı yok. Onun için herkes dost. Ebu Cehil bile efendim ona elemin diyor. Onun için hiç kimseyle kavgalı değil. Onun için hiçbir davanın peşinden gitmemiş. Kendi ekmek parasının peşinde, ekmek davasının peşinde. İyi olmanın gayreti içinde ama kendine iyi olmanın, başkasını rahatsız etmemiş.
Yani toplumun ortak ortak gidişatının içerisinde.
Aynen öyle.
İşte Ficar savaşlarına katılmış, Hilful Fudul'e üye olmuş.
Tabii, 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 tabii.
Böyle yani toplumun içinde biri.
Toplumda ne varsa ama iyiliğin önderi olmamış.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Ne zaman ki ruh iniyor, ruh, o zaman kum feenzir. Sadece kalk değil, kaldır. Sadece uyan değil, uyandır. Emir bu. Yani ruh inince, canlanınca öyle bir hal alıyor ki Abdullah oğlu Muhammed, Muhammedur Resulullah alemlere rahmet oluyor. Alemlere rahmet oluyor. İşte fark bu. Bu anlamda eğer ruh inerse, vahiy inerse bir hayata, işte o hayatı ne kadar canlandırabilir? Ne kadar? Zihninizde canlandırın diyor. Yani bir hayata ne kadar canlılık katabilir vahiy? Bir kat, beş kat, on kat, yüz kat, iki yüz kat, bin kat, üç bin kat, beş bin, otuz bin kat değer katabilir diyor. Aslında bu muhteşem bir müjde. Bu anlamıyla ve ruhu fiha biizni rabbihim min kulli emr. Orada da min kulli emr. Aslında eyvallah.
Onu üçüncü bölümde konuşalım mı?
Hay hay.
İyi olur. Çünkü biliyorum orası da bayağı açık gidecek.
Hay hay.
Bir ara daha verelim. Ancak o tenezzelül melaiketu ve ruhu fiha'daki o ha zamirini, hani Arapçayı bilenler için ifade edelim. Geceye götürmek gerekir. Israrla bunu söylüyorlar. Leyle kelimesine götürmek gerekir.
Doğrudur ama zamir en yakınındaki uygun kelimeye gönderilmelidir. Asıl kural budur.
Eyvallah. Doğru.
Ona en yakın olan kelime el melaike kelimesidir.
El melaike. Eyvallah.
Beraberlerinde ruh, ruh varken geceye gönderirsek melekler bir defa inmiş olacak. Ama beraberlerinde ruh varken melekler iner dersek bu inişin artık bir anı tarif edilmemiş oluyor.
Eyvallah. Eyvallah.
Vahiy ile buluşulduğu her an melekler iniyor demektir.
Bir kez inmiş bitmiş değil.
Bir değil. Yani
Yani melekler her vahiyle buluşmada iner.
inerler. Dolayısıyla
Fussilet, Fussilet otuzu da bunun yanına koyalım.
aynen öyle.
Ve müjdeyi de verirler.
Yani şimdi bakınız, yani bir meseleyi anladığınız zaman yani bunu bir an ve yakalanıp yakalanmayacağı daima tereddütle karşılanan bir hayalden alıyorsunuz.
Eyvallah. Eyvallah.
Gerçeğin tam merkezine oturtuyorsunuz.
Evet.
Üstelik metin bunu zorluyor.
Bunu söylüyor.
Kullanılan fiil, evet bu yani zor diyor ki bunu bunu anlayacaksınız diyor.
Evet. Eğer bunu anlamıyorsan zorlamış oluyorsun metni.
Evet, tersi tersi zorlama, uzağa götürme anlamında.
Tersi zorlama oluyor. Evet.
Evet değerli kardeşlerim, hani birinci bölümün <laughs> sonunda demiştim ki yani Kadir Gecesi ne oluyor filan, e, güme mi gidiyor gibi bir tereddüde mahal yok. Tam tersine işte gördüğünüz gibi neyi arayacağınızı bilirseniz, nasıl arayacağınızı bilirseniz bunu bir şans olmaktan çıkarır, hayatın tam merkezine, hayatın her anına taşımış olursunuz.
Kadir geceleri çoğalıyor bununla.
Evet, Kadir Geceleri
Yani Kadir geceleri çoğalıyor.
tabii
Kadir gecesine ulaşma imkanları büyüyor.
duyuyor. Evet.
Eyvallah.
Evet. üç yüz altmış beş günde bir gece değil, üç yüz altmış beş günün hem gecesi hem gündüzü bu anlamda mümkün bir duruma geliyor.
Eyvallah.
Bu ikinci bölümde bunu konuşmuş olduk. Bu inişin bi izni rabbihim min külli emr, selam filan burada başka kavramlar da var. Üçüncü bölümde o kavramlara da kısaca temas edecek ve gece ile alakalı sohbetimizi inşallah üçüncü bölümün sonunda bitirmiş olacağız. Kısa bir ara verelim. Buluşmak üzere.
Albaraka bereketli Ramazanlar diler.